Bakalım. Inveo Yatırım Holding son çeyrek bilançosunda üç yüz yirmi yedi milyon civarında kar açıklamış Yıldız Pazar hissesi. Son bir yılda yüzde on beşlik bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana yüzde on beş civarında prim yapmış hisse. Burada otuz yirmi dokuz önemli bir bölge. Ee, tabii bu bölgenin üzerine attıktan sonra şöyle bir bakalım, bu bölgenin altına iniyor. Ee, üstünü test ediyor. iki, üç ve dördüncü defadır üstüne çıkmış. Şimdilik otuz yirmi dokuzu biz destek olarak kabul edelim. Her ne kadar daha önce fake atmış, üstüne attıktan sonra tekrar bandın alt kısmına yirmi beşli bölgeleri test etmiş olsa da arkadaşlar, şimdilik al konumunda ve pozitif olduğu için biz otuz yirmi dokuz bölgesini bir destek olarak görelim. Fakat şu anda al konumunda pozitif, bakın herhangi bir sorun yok. Ee, ama diyelim ki otuz yirmi dokuzun altına inecek olursa arkadaşlar, o zaman pozisyon azaltmakta fayda var her ihtimale karşı arkadaşlar. Ee, elinde olanlar için konuşuyoruz. Yani şu an bir sorun yok ama diyelim ki otuz yirmi dokuz test edildi. Altında kalmaya başlarsa, ki daha önce bunu yapmış, o zaman pozisyon azaltmakta fayda var. Ee, yeni alımlar içinse arkadaşlar bu bölgelerden otuz yirmi dokuz destekli tercih edilmeli her ihtimale karşı diyelim efendim inveo ile ilgili.